Türk milletinin karakteri yüksektir.
Bir erkeğin karıyla kızla zaten ne işi olabilir diye düşünüyorum. Erkek adamın bence erkek sevgilisi olur. Yani e, bir erkeği çekici kılan en güzel, en dikkat çektiğim özellik kirli sakallı olması. Sakal yani bir erkeğin makyajıdır. Bunun haricinde sakal benim için çok önemli. Esmer olması da önemli. Bunun haricinde nefes alsın yeter yani, erkek candır. Allah erkeklerimizi başımızdan eksik etmesin.
Türk milleti çalışkandır.
Kalbine oturmak isterdim ama annem taşa oturma hasta olursun demişti bir ara. Aklımda.
Şimdi bakar mısın? Şu oturma stilinin bir ismi var mı?
Var, rahatında yirmi bir.
Hakekosunuz yani.
İstediğimiz zaman istediğimiz şekle girebiliyoruz.
Bu kalemunsunuz o zaman.
Yok ejderhayız, uçuyoruz amına koyayım. Siktir.
Türk milleti zekidir.
Dişlerim Atatürk'ten daha güzel. Yani Atatürk bok olduğu için.